Her Şey Yolunda kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Masterchef'te deniz rüzgarı hız kesmeden devam ediyor. Üçüncü dokunulmazlık oyunu fragmanı yayınlandı ve yine fragman maalesef sadece Deniz üzerine kurulu. Yarışmak yerine Deniz'in yarattığı kaosu izlemeye devam ediyoruz. Deniz'in bu tavırlarını sevmeyen tüm arkadaşlarımdan bu videoya bir beğeni bırakmalarını istiyorum. Dün Ayşe'nin üzerine giderken Zeynep sakinleştirmek istemiş ve Zeynep'e de küfür etmişti. Şimdi ise 3. dokunulmazlık oyunu öncesi kırmızı takım kaptanı Zeynep'i maalesef delirtmiş resmen ve sinir krizi geçiren Zeynep oyuna sonradan geldi. Sizin Deniz hakkındaki düşüncelerinizi gerçekten merak ediyorum. Fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. Masterchef'le ilgili en güncel bilgilerden ilk haberdar olmak için kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepiniz hoşça kalın.